Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle birlikte Minecraft P 13.13.0 Alpha Build 5 oynuyoruz. Kısacası Minecraft P oynuyoruz. Bugün yanımda hiç kimse yok. Zaten hiçbir zaman olmadı. Her neyse. Oyuna madem başladık, devamını da getireceğiz. Önceki seri gibi olmayacak. Önceki seride sadece bir video attım. Ve çok güzel ya. Bundan şuraya kırsak mı olur? Yok. Buraya kırsak. Çok güzel oldu. Kumları elimize alalım. Nasıl olsa kum işimize yarayacak. Şu an hangi moddayım ben? Easy modundayım. Easy modla bir survival serisi başlatacağım. İnşallah güzel bir seri olacak. Ay, her neyse. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Kötü müsünüz? Daha birkaç abonem de olmadan mı? Tamam, ben hemencecik bir şöyle bir crafting 3 tane de stick yapayım. Hemen başta olduğu gibi craftingimizi koyuyorum. Ve hemen bir tane hop balta yapıyorum. Balta yaptım çünkü en başlarda bu baltayı bitirene kadar odun toplayacağız arkadaşlar. Böyle olacak. Ben hatta şey olana kadar, bu balta kırılana kadar ben en iyisi bir yapıp geri geleyim. Ya da onun yerine birlikte yaparız ya. Aynen, birlikte yapalım. Zaten ara sıra sohbet de edeceğiz. Evet, buraya kadar ulaşmıyor. Güzel. Hemen yanımızda zaten odun varmış. Bunları da toplayalım. Bunlar bug'da kaldı her neyse. Bunları da toplayalım. Tamamdır. 18 tane oldu şimdiden. Bunların hepsini ben bir dönüştüreyim arkadaşlar. Tamamdır.
Bu ağaçlardan toplamama gerek yok ama sonralarda falan evimizi yaptıktan sonra işimize yarayacak. Saplingleri alalım. Saplingler önemli. Ben bir bulunduğum ortamı bir keşfetmek istiyorum. Evet güzel. Şurada güzel bir ova görüyorsunuz. Burası da güzel ormanlık bir alan. Burası da çöl arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Burası da farklı bir yer. Burada farklı ağaçlar ve farklı odun türleri var. Güzel. Hepsinde yani 3 çeşit iklim yerine sahibiz. Üçü de sıcak. Ama en iyisi şu an bizim bulunduğumuz yer. Ilıman bir yer. Ve hemen altımızda da bir tane mağara var. Zaten bir dakika. Oraya çıkmışken ben bir oradaki şeyleri <laughs> üstünden odunları bir alayım. Madem çıktım. Tamamdır. Hem aşağıya inmiş olduk hem de birazcık odun kazmış olduk. Gördüğünüz gibi ilk madenimiz olan kömürümüzü de gördük. Poppy'leri toplayayım. Yani Poppy dediğime bakmayın. Gül. Ne deniyor bunları? Evet, Poppy'miş. Normal ismi Poppy. Ben Poppy'lerimi toplayayım. Poppy, Poppy. Poppy. Evet, burada da bir yer bulduk. Yine bir mağara bulduk. Mükemmel. Ben normalde güzel, yani evimin simetriğini yapmak, evim simetrik olmasını isterim ben genellikle. Simetrik olmazsa olmaz benim için. Öyle. Ben bir evimi bir yapayım ama onları da birlikte yapacağız. Elbette ayrı yapacakmışız gibi söyledim ama aslında birlikte yapacağız. Neden kürek yaptım? Buradakileri biraz alayım. Toprak önemlidir. Tabii tamamını almayacağım. Tamam, buradaki şey yapmayacağım. Tabii ki de buraya yapmayacağım. Buraya yapacağım. Neden bunları topladım derseniz buraları kapatmak için topladım. Asıl amacım oydu yani. Aslında buraya bir tane sınırsız su kaynağı yapabilirdik ama. Her neyse, şu şeyleri bir şey yapalım. Toparlayalım. Tamamdır. Şu an 63 oldu. Neden oldu? Ha, bir tane kürek yaptık. Kürek yaptık. Şunu ben de hemencik bir kırayım. Orada 10 dakikalık yapacağım.
Aslında daha fazla da yapabilirim ya. 15 dakika ilk video güzel olur. Şimdi ne yapayım, böyle direkt bitişiğinde olmasını istemiyorum. Hemen şöyle ne yapalım? 11'li yapalım. Ne 11 büyük olur. 9 yapalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam da sınıra denk geldik. Ben sınırları sevmem. O yüzden aldım elime küreğimi ve bunları birazcık toparlayacağım. Bu bana nedense bu görüş şekli nedense bana biraz ters geldi. Ama beğeniyorum yani, son zamanlarda beğenmeye başladım. Ama normalde benim oynama şeklim arkadaşlar sport, yani bu. Şimdi mesela tam alışamadım yani. Mesela böyle başka bir yeri bırakacakmış gibi oluyor. Ama böyle bana daha cazip geliyor. Ne yapacaktım ben? Sınırları kapatacaktım değil mi? Evet abi. Hayır abi. Hayır abi ya. Abi çok geç ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben bunları da çekeyim. Arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? İlk gece ya. Ben default city şey yapacağım. Peaceful. Peaceful diyor. İşte öyle bir şeyler yapacağım. Yani canavarlar falan çıkmayacak. Öyle yapacağım. Ama merak etmeyin, çok da karanlık olmayacaktır diye düşünüyorum. Öyle mi amcım? Şu an elimizde 1.64'lük var. Şu an 64'lük ve birlik gibi gözüküyor. İşte o da zaten 1.64'lük oluyor. 63'lük ve birlik, pardon yanlış söyledim. Neyse dolanmayalım. Biz evimizi yapmaya devam edelim. Evet. Burada elimdeki crafting table nereye gitti? Burada güzel. Hemen her zaman gibi herkesin yaptığı gibi neredeyse bir şey yaptım. Bu arada ne olur ne olmaz diye bir tane de bundan yapacağım. Zaten küreğimizin canı da azalmış. Hemen harcadım ben bunu. Yani küreğimizi fulllemiş gibi olduk. Koş abi. Ben buraya bir tane liman yapacağım ama en başta olduğu için yapmayacağım. Biraz uzaklaştırdım bunu. Ya da getireyim ya. Aynen getireyim ben bunu. Tamam işte yakınlarda. Bir ihtiyacımız olduğunda uzağa gittiğimizde mesela oltayla attığımızda olacak arkadaşlar. Böyle güzel olacak hem de. Çok güzel olacak. Ben nereye gidiyorum? Kafamın taşmayacağı bir şekilde. Abi kafam tam taşıyor da böyle ya.
Ben evimi yapıp geri mi geleyim? Ya da arkadaşlar 9 dakika. 10 dakika olsun. Siz beni birazcık daha izlemek zorunda kalacaksınız. Bu arada yorumlara inşallah daha birkaç abonem oldu galiba, emin değilim. Daha ilk video olduğu için abone sayım 0 da olabilir. 1 olabilir, emin değilim. Ama arkadaşlar abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Yorumlarınız, bakın ben yeni çıkan bir kanallardan biriyim sadece. Ezik diye çağırabilirsiniz beni. Ama arkadaşlar sizin bazı kanallar yapmıyor. Yorumlarınıza çok dikkat alacağım arkadaşlar. Yorum göndermediğiniz yani en son koyduğum videoya eğer yorum gönderilmezse tabi bu şimdilik böyle bir şey olmayacak. Yoksa ben neredeyse bir sene falan bekliyorum. Hatta daha fazla. Hatta belki hiç kimse şey olmayacak. Ben hatta hiç video koymayacağım. Öyle bir şey yok. O sadece bu başta diye ben kafama çarpıyor zannediyorum. Her neyse, bir blok yukarıdaymış. Bu benim işime gelir. Şimdi ben bir tane chest yapacağım arkadaşlar. 10 tamam. İsterseniz ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma destek olmayı da unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kanalıma daha ilk video ne videosu, yorum atan ve beğenenleri seviyorum arkadaşlar. Size bay bay diyorum. İyi geceler diyorum. Çünkü bunu gece çekiyorum. Saate buradan bakabilirsiniz. Bay bir gece. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Pardon.